Meteor yağmurları, dünyanın yörüngesi bir kuyruklu yıldızın yörüngesiyle kesiştiğinde meydana gelir. Kuyruklu yıldızlar seyahat ederken arkalarında çoğu zaman çakıl taşı veya kum taneleri, bazen de büyük kayalıklar bırakırlar. Dünya her yıl meteoroid akarsuları olarak bilinen bu enkazın içinden geçer. Dünya atmosferinde hızla ilerleyen bu enkaz hava parçacıklarıyla sürtünme yaratır ve büyük miktarda ısı üretir. Enkazı oluşturan meteorlar saçılma noktası veya radyant adı verilen bir noktadan saçılıyormuş gibi gözükür. Bu çıkış noktasında ya da yakınında yer alan takım yıldız meteor yağmuruna adını verir. Meteor yağmuru bir miktar meteorun gece gökyüzündeki bir noktadan ortaya çıkarak ışık yaydığı gözlemlenen göksel bir olaydır. Meteorların çoğu bir kum tanesinden daha küçüktür. Bu nedenle neredeyse tamamı parçalanır ve dünyanın yüzeyine asla çarpmaz. Buna karşılık ağırlığı tonları bulan bazı meteorlar da vardır. Meteorların çoğu dünyanın atmosferinden geçerken ısının etkisiyle tamamen yok olur. Sadece büyük meteor parçaları dünyaya ulaşabilir. Çok yoğun veya olağan dışı meteor yağmurları, özellikle Leonidler olmak üzere saatte en az 1000 göktaşı üreten meteor patlamaları veya meteor fırtınaları olarak da bilinir. Meteor yağmurları, hızları genellikle saniyede 20 ila 80 km arasında değişen göktaşlarının atmosfere girmesiyle oluşan bir gök olayıdır. Büyüklüğü kum tanesi ile çakıl arasında değişen bu son derece hızlı göktaşları atmosfere girdiğinde hava sürtünmesi sebebiyle yanar ve yok olur. Yıldız kayması olarak da ifade ettiğimiz bu olay son derece kısa süreli kayan parıltılar olarak gözlemlenir. Bilim insanları her gün ve her gece binlerce meteorun düştüğüne inanmaktadırlar. Ancak dünya yüzeyinin büyük bir bölümü suyla kaplı olduğundan dünyaya kadar ulaşabilen meteorların çoğu okyanuslara veya göllere düşerler. Meteorlar gökyüzünde tek ve belirli bir yönde hareket halinde görülebilirler. Fakat genellikle binlerce meteor bir aradadır. Dünya, Güneş'in çevresinde turunu yaparken bu meteor gruplarına yaklaşabilir. Atmosferin üst tabakalarına temasla çok kızışan meteorlar bize bir meteor yağmuru görünümü verir.
Uygun koşullara sahip bir yere gittiğinizde bir yıldız kaymasına tanık olma şansınız oldukça yüksektir. Lakin fazla meteor görmek için bahsettiğimiz bu saçılma noktasının bulunduğu yöne bakmak akıllıca olacaktır. Çünkü meteorlar bu bölgeden çıkarak saçılmaya başlarlar. Lakin gösterdikleri doğrultu orası da olsa gökyüzünün herhangi bir yönünde görme şansınız var. Yani bu noktayı göremiyorsanız üzülmeyin. Başka bir yere bakarak da görebilirsiniz. Eta Aquarids göktaşı yağmuru Halley kometinden yani Halley kuyruklu yıldızından kopan parçaların dünya yörüngesiyle kesişmesi sonucu oluşur. 76 yılda bir görülen Halley kometi 2061'de tekrar görülebilecektir. Halley, çıplak gözle görülebilen tek kısa periyotlu kuyruklu yıldızdır. Ek olarak yörüngesini insan ömrü içerisinde tamamlayan çıplak gözle görülen tek kuyruklu yıldızdır. Halley kuyruklu yıldızı iç güneş sistemine en son 1986 yılında girmiştir. Hesaplara göre 2061 yılında tekrar görülecektir. Ve bu geçişin bir önceki geçişe göre gözlem yapabilirlik açısından daha da iyi olacağı tahmin ediliyor. Çünkü Dünya ile Halley Güneş'in aynı tarafında olacaklardır. Ancak şu anda yörünge periyodunun hemen hemen Dünya'ya en uzak konumunda olan Halley'i sabırla beklememiz gerekecek. Halley'in Dünya'dan en uzak olduğu noktada kuyruklu yıldız bizden 35 astronomik mesafe uzaktadır. Yani Dünya ile Güneş arasındaki 150 milyon kilometrelik mesafenin 35 katı. Halley'in Güneş'e en yakın olduğu mesafe ise 0.57 astronomik uzunluktur. Bu mesafe kuyruklu yıldızın Güneş'e olan mesafesinin Venüs'ten yakın, Merkür'den uzak olmasına neden olmaktadır. Tarihte Halley kuyruklu yıldızına yönelik iddialar sayısızdır. Örneğin kuyruklu yıldızın aynı zamanda İsa'nın doğumu sırasında Beytüllahim üzerinde de belirdiği iddia edilmektedir. Kayıtlara göre M.Ö. 12'de Halley gözlemlenmiş olabilir. Ancak M.Ö. 5 yılında bir diğer kuyruklu yıldızın gözlenmiş olmasından ötürü bu gözlemin tam olarak hangisine denk geldiği tam olarak bilinememektedir.
Halley kuyruklu yıldızından ayrılmış göktaşlarının oluşturduğu Eta Aquarids meteor yağmuru 5 Mayıs ve 6 Mayıs tarihlerinde gökyüzünü renklendirecek. Türkiye'den de izlenebilecek olan meteor yağmuru için bu yılın en iyi gözlenebilen meteor yağmuru olabileceği söyleniyor. Her yıl bu zamanlarda dünyamız Halley kuyruklu yıldızından ayrılan göktaşlarından geçiyor. Atmosfere çarptıkça ısınan toz ve kaya parçaları dünya üzerinden gözle görülebilen ateş toplarına dönüşüyor. Eta Aquarids meteor yağmuru her yıl ayın parlaklık durumuna göre değişmekle beraber aynı tarihlerde oldukça net bir şekilde izlenebilir. Bunun için meteor yağmurunun zirve yaptığı bu tarihleri kaçırmamalıyız. Bir meteor yağmurunu izlemek için herhangi bir özel ekipmana veya çok fazla beceriye ihtiyacınız bulunmamaktadır. Gerçekten ihtiyacınız olan tek şey açık bir gökyüzü ve sabır. Eğer interaktif meteor yağmuru gökyüzü haritanız olursa ve bu püf noktalarına dikkat ederseniz meteor parlamalarını görmemeniz için bir sebep olmayacaktır. Bu püf noktalarından bahsedecek olursak, şehir ışıklarından uzakta, gözlerden uzak bir izleme noktası bulun. Gözünüzün karanlığa alışması 15 ila 20 dakika sürebileceği için meteor yağmuru başlamadan önce giderek gözünüzün mekana alışmasını sağlayın. Hava koşullarına göre giyinin. Özellikle uzun süre dışarıda kalmayı planlıyorsanız üstünüze rahat bir şeyler giyip yanınıza bir battaniye ve sandalye götürün. Meteor izleme bir bekleme oyunu olabilir. İzleme noktanızı bulduğunuzda yere uzanın ve ışıldayan yöne doğru bakın. Gökyüzündeki ışımanın mevcut yönünü bulmak için etkileşimli meteor yağmuru gökyüzü haritalarından veya dijital uygulamalardan faydalanabilirsiniz. Sonuç olarak Halley kuyruklu yıldızının kalıntılarından bizlere her yıl yaşattığı Eta Aquarids meteor yağmuru 5-6 Mayıs geceleri, yani ayın 5'ini 6'sına, 6'sını 7'sine bağlayan gece izlemek mümkün olacak. Bu meteor yağmurunda saatte 20 ila 60 meteor görülebilmesi bekleniyor. 5-6 Mayıs sabahı ayın parlaklık durumu, meteor yağmurunun oluşum bölgesinin hemen altında olması durumunda izlenebilirliği belirli bir oranda olumsuz etkileyebilir. Meteor yağmurunun görünür olacağı saatten itibaren ayın ufuk çizgisinin üstüne çıkacağı 30 dakikalık bölüm en elverişli zaman dilimi olacaktır.
Eta Aquarids meteor yağmurunu izlemek için Türkiye saati ile saat 03'ten itibaren Kova takım yıldızı yönüne ya da başka bir tarifle doğu yönü ufuk çizgisine bakmanız yeterli olacaktır. Meteor yağmuru sabaha doğru güneydoğu yönüne ve gökyüzünün daha üst konumlarına doğru kayacak. Eta Aquarids meteor yağmuru, Halley kuyruklu yıldızının arkasında bıraktığı parçacıklardan oluşan iki meteor yağmurunun ilkidir. Bol miktarda meteora şahitlik edeceğiniz bu şöleni kaçırmamanızı tavsiye ediyoruz. Bizlere destek olmak için videolarımızı beğenebilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz.